Almışlar kocaman kamerayı. Şurada şeyin önüne. Kocaman bir kamera almışlar.
Bravo Yakup, bravo lan! Git gel, git gel. Hadi git gel.
Yayda, yayda, yayda.
Hadi. Hadi.
Ne dönüyorsun geriye be? Hay Allah.
Geldi. Geldi. Oğlum, oğlum.
Evet, saygıdeğer basın mensupları. Çok zor bir <clears throat> hafta yine. Her hafta zor. Bölgesel amatör ligde bizim gibi iddiası olan bütün takımlar için tek bir başarı var. O başarı da şampiyon olmak. Tabii böyle bir tabloda zaman zaman mağlubiyetlerimiz olacak, galibiyetimiz olacak ama bizim inşallah hedeflediğimiz, sürekli söylediğimiz, biz hedefe emin adımlarla gideceğiz. Ee, mağlubiyet olmasına rağmen taraftara çok teşekkür ediyorum. Taraftar tıklım tıklım doldurmuştu tribünleri. Ben, biz bir aileyiz.
Bizi Sayın Başkan ve ekibi, tabii ki biz en e, zor günlerimizde, kolay değil. Çünkü hedefte on dört takımın mücadele ettiği bir yerde bir tane hedef var. O da hakikaten şu anki konumuyla, şu anki konumuyla bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, bu takımın yeri e, çok rahatlıkla Bankasya'yı kaldırır. Çok rahatlıkla ikinci Lig B'yi kaldırır. Potansiyeliyle, şehriyle, yönetim tarzıyla ve bugün bir kez daha muhteşem taraftar. Muhteşem diyeceğim onlara çünkü e, hakikaten e, burada bir başka oynatıyorlar çocukları. Bir başka şeyler yapıyorlar. Ve futbol moral, motivasyon <laughs> işi artı kondisyonla birleşiyor. Tabii inanmakla birleşiyor.